biz kısık sesleriz. Minareleri ezansız bırakma Allah. Im. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah. Im. Mahlasızdır minareler. Göğü de keke şansız bırakma Allah'ım Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver, Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız. Bırakma Allah'ım. Amin. Hayırlı cumalar.